Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün sabah suyuna balığa çıktık. Hava hafif, lodos, dalgalı. Ama biz denemelere devam. Bir var bir yok balık. Sabah hiç yoktu. Şimdi saat 7.30 civarı. Ben 5.30'da çıktım. Şimdi tek tük balık geliyor arkadaşlar. Sabah videoyu açamadım. Çok kalabalıktı deniz. Biliyorsunuz hem oltaları hem motoru. Bir de buna kamerayı eklersek işim çok zor olacak. O yüzden hiç niyetlenmedim. Şimdi ortalık biraz sakinledi. Videoyu açayım dedim. Evet. Bugün balık bir var bir yok. Bakalım. Birkaç saat daha denizdeyim. Balığı zorlamayı planlıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Bir 4-5 balık herhalde aldım. Tam sayıyı bilmiyorum. Bakalım inşallah daha güzel balıklar alırız. Hadi bakalım. Rast gelsin. Evet, aldık arkadaşlar. Of, çok güzel balık be. Çok güzel balık. Harika balık. Arkadaşlar sıcak olmaya başladı hava. Şu üstümdekilerden kurtulmam lazım.
Balıklar çok güzel arkadaşlar. Çekmekte zorlanıyorum. Evet.
Arkadaşlar bir balık geldi. Nasıl bir balıksa ya da neresinden geldi bilmiyorum. Yukarı gelmiyor. Ya güzel bir balık ya da değişik bir yerden yakalandı. Tahmin ettiğim gibi yandan gelmiş. Sırtından gelmiş. Arkadaşlar hava bayağı kabardı ama balık da gelmeye devam ediyor. Güzel balık aldım bugün. Ama hava biraz daha yükselirse dönmek zorunda kalacağım. Mecburen. Riske atmaya gerek yok. Evet. Ya bu insanlar çok değişik. Balık çektiğimi görüyor, hala üstüme üstüme gidiyor. Rastgele devam.
Evet arkadaşlar, dönüşe geçtik. Kıyımıza döndük, limanımıza. Bugün güzel bir av yaptık. Dalgalı bir havayla balığa çıktık sabah erken suyunda. Sabah suyunda. Hava dalgalıydı. Sabah çok erken balık yapmadı. Sonrasında yavaş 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 balık kendini göstermeye başladı. Balık bir var bir yok. Biraz değişikti. Ama 10-15 tekne vardı. Çoğu dağıldı. İki tekne kaldık. Ama çok güzel balıklar aldım. Herhalde bir 30 üstü bile olabilir. Ama yoruldum. Dalga beni biraz yordu. Ama olsun. Değdi arkadaşlar. Güzel bir av yaptık. İnşallah peşinde olan herkese daha güzelleri nasip olur. Daha bol balıklar nasip olur. Balıkları göstereceğim birazdan. Sonra da vedalaşırız arkadaşlar. Bugünlük avımız bu kadar. Yorulduk. Yorulmaya değdi ama güzel bir av yaptık. Güzel bir av oldu. Şimdi balıkları da göstereyim size. Balıkları göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Uzun bir süredir video koyamıyordum ama artık balık başladığı için yavaş yavaş videolar koymaya tekrardan başlayacağım. Siz de desteklerinizi lütfen bırakmayın.
Evet. Videoları, balıkları da göstereyim, sonra vedalaşalım. Şimdi arkadaşlar, balıkları tek bir yerde biriktirmedim. Çünkü o zaman çok susuz kalıyor livar. Yeterli suyu almıyor. Bir kısmı balıkların burada. Bir kısmı burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir kısmı da burada. Nasıl yapalım? Balıkları istiyorsanız sayalım. Şuraya dökelim. Bir dakika. Evet. Şöyle saymaya başlıyoruz. 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 bu da bitti. 25 26 27 28 29 30 33 34 35 tane arkadaşlar. 35 adet balık. Evet. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Peşinde olan herkese daha güzelleri nasip olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.